Herkese merhaba.
Merhaba. Çocukluktan gelen bir sevgi bile diyebilirim. Helikopterle Zeytinburnu civarında indi. Bu markalar yok.
Bu markalara benim yaşım tutar mı sizce?
Yaşın ortaya çıkar ona göre. <laughs> Makinaydı.
Benim için bile bir burukluk oldu Okan.
<laughs>
Sektörün Hafızası programından herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün ilk bölümümüzü çekiyoruz.
Evet.
Öncelikle şu anda karşınızda görmüş olduğunuz kişi sektörün en duayen isimlerinden biri saygıdeğer Melih Apa. Melih Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Benim de ilk denemem.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Biraz heyecanlı. Yani benim için de ilk.
O zaman heyecanımızı atalım. Hemen sorularımla ben sizi boğmaya başlayayım mı?
Tamam. Tamam.
Başlıyorum. Öncelikle şimdi çocukluğunuzdan beri siz bu sektördesiniz. Bunu biliyoruz. Sizi çok kısaca bir tanıyalım. Bir kendinizi anlatın bize.
Melih Apa, Antep doğumluyum, 66 yaşındayım. Antep doğumluyum ama ömrümün bir kısmı Adana'da, bir kısmı üniversite dönemi Almanya'da, sonra biraz İstanbul, Adana, şimdi tekrar İstanbul. Biraz böyle karışık geçti diyeyim. Ama yani Apa Yayıncılık tamam 30 seneyi buluyor neredeyse ama benim dediğin gibi yani çocukluktan bu yana babam çünkü müteahhitti. Yani her tarafta makinalarla 3-4 yaşından bu yana birlikte büyüdük resmen. Ondan dolayı da makine sektörü benim için yani çocukluktan gelen bir sevgi bile diyebilirim. Gerçekten hala bu yaştayım. Yani bir yerlerde bir makine gördüğümde heyecanlanabiliyorum.
Sektörün içindesiniz ama neden makine değil mesela o alanda direkt olarak devam etmediniz?
Ya şöyle, ben esas endüstri mühendisiyim. Esasında yayıncılıkla da ilgim yok. Ama işin gerçeği makine dediğiniz zaman o işin ya çok içine girip satışı vesairesi onlarla ilgilenmek gerek. Ben o insan değilim. Yani şimdi bile mesela satış, pazarlama vesaire denildi mi o iş canım kuzenim, ortağım Emre Apa'nındır. Yani ben biraz daha işin mutfak tarafını daha çok seviyorum. Hani gördüğümü anlatayım, ifade edeyim, bir şeylere bakayım. O bana daha ilginç geliyor.
Siz mutfak tarafında zaten bizleri, gelecek nesilleri beslemeye devam ediyorsunuz.
İnşallah.
Ama biz bugün neden buradayız? Neden böyle bir program yapmak istiyoruz? Ve bu program nasıl bir program olacak?
Yani şöyle söyleyeyim, son birkaç senedir özellikle şimdi yeni nesille sohbet ederken şunun farkına vardım. Ya siz bilmezsiniz ama bunu bir aşağılama olarak falan değil, cidden yaştan dolayı öyle bir şey bilmiyor olabiliyorlar ve hatta unutmuşsunuzdur gibi sözler fazla sıklaştıkça ha dedim cidden bazı şeyler var. Hatta şimdi benim yaşıtlarım bile belki de bazı şeylerde aa cidden öyle bir şey de vardı diyebilecekler. O yüzden hadi dedik böyle bir şey yapalım. Ama bugün ana şeyimiz benim aklımda olan 3 marka var. Bunun devamı da olacak. Bu markalar yok, tutmaz.
Bu markalara benim yaşım tutar mı sizce? Tutmuyor mu? Hiç mi?
<laughs> Ya belki <laughs> yaşın ortaya çıkar ona göre.
O zaman ben susmak istiyorum.
<laughs>
İlk markayı sizden alalım mı? İlk markamız ne?
Bir zamanlar Halla diye bir marka vardı. Kore malı. Çok fazla satışı olmadı belki ama dünya genelinde de pek fazla tutunamadı. Aslına bakarsanız hepimizin iyi bildiği Hyundai'nin bir alt markasıydı. O dönemlerde özellikle birkaç markayla birlikte Hyundai onu da alternatif olarak çıkartmıştı.
Değişik bir ismi var, Halla.
İşte zaten Türkiye'deki tarafı benim hiç aklımdan çıkmayan, makineyi satarken muhteşem makine, güvenilir makine, şöyle böyle, adını tersten okusana baksana falan gibi. Tersten okudum Allah çıkıyor. Yani biraz abartıldı. Halla'nın hikayesi o şekilde kafalarda kaldı. Yoksa şu anda Türkiye'de belki hala çalışan Halla diye bir şey yoktur bile. Çünkü bu dediğim 80-90'lı yıllar.
Belki sizin gibi hatırlayan bile yoktur şu anda.
Yani şimdi bunu anlatınca belki de hatırlayan çıkar. Bunun esprisi yapılıyordu ve işin güzel tarafı şu: BMG firması makinayı satıp pazarlıyor Türkiye'de. Ömer Özargun, bu eskiler isim olarak bilebilir. Onun da Halla kadar ilginç bir hikayesi var. İstanbul'da ilk fuar yapıldığında iş makineleri fuarı Ankomak olarak geçiyordu ki Ankomak o zaman Ankara'dan dolayı Ankomak'tır. Ömer Özargun'un da en büyük esprisi, belki de dikkat çekmek içindi bilmiyorum. Fuara bütün patronlar, üst düzeyler, şık lüks otomobillerle gelirken o helikopterle Zeytinburnu civarında indi. Fuara öyle <laughs> geldi. Bu da ayrı bir anı oldu insanlara. Bunu da insanlar bilmiyor veya bilenler, unutanlar şimdi tekrar cidden öyleydi diyecektir. Aklımda kalan bu, zaten çok uzun uzun hikayeler çıkmıyor bu tür şeylerde, birkaç şey çıkıyor. İstersen ikinci markaya geçelim.
Evet, ikinciye geçelim.
Esasında Halla'dan çok daha uzun ömürlü, hem dünya piyasada, uluslararası piyasada hem de Türkiye'de çok uzun ömürlü olan Alman OK firması vardı. Ornstein and Koppel diye. Bu firma, şöyle söyleyeyim, 1909 yılında ilk ekskavatörünü üretti. Bu kadar eski. Ama tabii o zamanlar şey olarak buharlı. Ve ondan sonra işte yıllar boyunca da bayağı geliştirip kendini, hani neredeyse yürüyen merdivenden tutun da vesaire, bir de graderleri var ekskavatörün dışında. Bayağı gelişmiş bir firma. Almanya'da 7 fabrikası vardı ayrı ayrı üretim yapan. Ama maalesef işte belki ekonomik sebeplerden bilemiyorum. Maalesef kapandı. Satılırken de yine yanlış hatırlamıyorsam diyeyim, Terex firması maden makinalarını aldı ekskavatör olarak. New Holland'da diğer inşaat makinaları kısmını satın aldı ve OK inşaat makinasında isim olarak yok oldu. Yani başka şeylerde belki OK hala vardır, emin değilim. Ama bildiğim kadarıyla o fabrikalarda zaten 7 fabrika Bölüm bölüm satıldı.
OK'nın böyle bildiğiniz bir özelliği var mıydı?
Ya bildiğim özellikten çok bütün inşaat makineleri genelde hani turuncu, sarı o tarzdır. OK'nın güzel tarafı şuydu, kırmızı beyazdı. Ve yani ileride şöyle bakıp da o kırmızıyı görünce OK derdi. Farklı bir renk, canlı bir renk. O yüzden de sevdiğim bir şeydi diyeyim.
Türkiye'den kim satıyordu OK'yı?
Türkiye'de o zamanlar Big Mac'tı satan firmanın adı. Hatta burada Merdivenköy'deydi. O zamanlar tabii Merdivenköy'de şimdiki gibi büyük hastaneler, binalar yoktu yani. Sadece işte orada bir satış servis birkaç firma vardı. Bir tanesi Big Mac'tı. Nazım Barbarosoğlu. Çok da sevdiğim, saydığım bir insandır. Onlar iki ortağı daha vardı. İsimleri şu anda hatırlayamıyorum, kusura bakmasınlar. Üç ortak, hatta bir de MAN kamyon da satıyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. OK'nın bu şeyinden sonra o fasılda kapanmış oldu.
Benim şu an favorim renginden dolayı, kırmızı <laughs> beyaz renginden dolayı OK oldu.
Ha, Türkiye.
Evet, Türkiye olduğundan dolayı.
<laughs> Yok ama gerçekten yani OK farklıydı o dönem.
Heyecanınız ne durumda?
Yok, iyi, iyi.
İyi miyiz şu anda?
Susturamazsınız artık.
O zaman süper.
<laughs>
Diğer markayla bence hemen devam edelim. Hiç ara vermeyelim böyle.
Yani kapanışı ilginç bir markayla yapacağım. Yani şu anda sizler de sorsam aynı cevap verirsiniz. Bugün yolda giderken herhangi birisine sorsanız ya Fiat deseniz duyacağınız tek şey otomobil.
Araba deriz, evet.
Otomobil, başka bir şey değil ki hala öyle de gidiyor. Ama biraz daha sektörün içinde olanlara sorarsanız Fiat'ın, bu büyük bir holding sonuçta. Fiat'ın sahip olduğu New Holland, Case, bu grup var. Yani Fiat her ne kadar otomobille ön plana çıksa da inşaat makinelerinde hep önde gelen marka. Ama dediğim gibi çoğu kişinin bilmediği, hatta bunu ben de araştırınca buldum açıkçası. Yani ilginç geldiği için de not aldım. Hani ben de hatırlamıyorum öyle bir şeyi. Fiat zamanında birebir kendi inşaat makinalarını Fiat adı altında üretmiş.
Aa,
Ve yani bu da hemen hemen ilk 45 yılında, 1945'te başladı.
bayağı eski bir tarih ya.
Baya baya eski. O dönem mesela inşaat makinesi olarak da model 55 diye bir paletli yükleyici. Yani çok alakasız. Çünkü o dönem zaten yükleyici yeni, paletli olanlar iyice yeni, yani 3-5 markayı geçmez. Ve ilginç tarafı önle malzemeyi alıyor, arkaya doğru döküyor. Bu da ilginç bir şey yani, pek öyle bir makine hatırlamıyorum ben. Sonrasında 60'lı yıllarda da Fiat FL12 paletli yükleyici yine.
Sonrasında Fiat 45 CL paletli loader. Yani bunları üretmiş işte ama sonrasında da yavaş yavaş herhalde piyasadan çekildi veya üretimi durdurdu. Ama şu anda dediğim gibi hala New Holland dediniz mi eşittir Fiat zaten.
Aslında Fiat gayet de yani söylediğiniz gibi evet hepimiz otomobil olarak bilsek de o zaman da markalaşmış bir yapıya sahipti.
Tabii tabii çok tabii.
Hani bu yapının altında neden böyle bir şey oldu sizce?
Yani o zaman da ya belki yani otomobil daha cazip gelmiş olabilir o yıllardan. Yani daha sürümlü, daha çok satılan bir ürün. Belki oraya ağırlık vermiş olabilirler. Yani çünkü sonuçta inşaat makinesi dediğiniz hiçbir zaman bir otomobil gibi çok yüksek adetli satılmıyor.
Belki de şu an bizi izleyenlerin en çok şaşıracağı Fiat markası olacak.
Ya olabilir. Halla'yı hatırlayanlar güler diye düşünüyorum. OK'yı hatırlayanlar ki hatırlayan çok çıkar. Orada biraz bir burukluk yaşayabilir insanlar. Cidden OK benim için de yani güzel, düzgün bir makinaydı.
Şu an benim için bile bir burukluk oldu Okan.
<laughs> Evet, şimdilik bu kadar ama dediğim gibi her seferinde çok fazla uzatmadan böyle 3-4 makinayla bir şeyler gelecek.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok. Yani korktuğum gibi olmadı. Biraz daha rahat geçti diye düşünüyorum.
Bence hiç heyecanlı değildiniz bu arada.
<laughs> Yok, yok.
Gayet güzel akışı ilerlettik sizinle.
Okey, teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz size.
Görüşmek üzere diyorum.
Sektörün Hafızası programının ilk bölümünü saygıdeğer Melih Apa ile birlikte kapatıyoruz o zaman. Gelecek bölümde görüşmek üzere Melih Bey.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.